Selamünaleyküm hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel yazmamıza bu renkleri kullanarak güzel bir model hazırlamaya çalıştım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Videomuza başlamadan önce iplerimin numaralarını söyleyeyim. Yeşilim iki yüz altmış beş numara. Oyalı marka Suni İpek arkadaşlar. Krem rengim beş yüz bir numara. Mürdüm rengim altı yüz otuz dört numara. Ben dört kat olanları kullanıyorum arkadaşlar. İğne oyası için dört kat olanları tavsiye ederim. Ayrıca şöyle bir gül kurusu rengim var. Bu da yedi yüz yetmiş yedi numara. Ee, bu ipleri Instagram ya da Facebook'tan Oyalı Suni İpek diye yazınca satan arkadaşlarımız çıkıyor. Onlardan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca şöyle sosyete iğnesi denen bir iğne de aldım. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Tecrübelerimi de sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım bununla oya yapmanın farkı neymiş? Hep birlikte görelim bakalım değişecek mi bir şey. Şimdi Bismillah deyip modelimizin yapımına hep beraber başlayalım. Evet hanımlar, ben zürafamı çektim, bir ön hazırlık yaptım ve geldim. Şimdi ipimi çift düğüm attım ve başladım arkadaşlar. Başlangıçlarda ve bitişlerde çift düğüm atmayı unutmayın. Uzun süreli kullanımlarda yaptığınız oyalarınız açılma yapmaz. Şimdi bir zürafa yaptıktan sonra bu şekilde üstüne çıkıyorum. Düğümlerinizi de bu şekilde yukarı dik olacak şekilde çekin arkadaşlar. Ve hemen yanına bakın bu şekilde ipimi indiriyorum. Bu oyaya maydanoz oyası da deniyor arkadaşlar. Ben şu anda çiçeğimin ara kısmını, yani yazmamızın her motif arasındaki ara çayırı oluşturuyorum. Ara çayırımızı bu şekilde tamamladıktan sonra modelimizin altını kurmaya başlayacağız. Şimdi videomuz uzamasın. Çayırı hemen tamamlıyorum ve geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, beş tane fil dişi yaptıktan sonra maydanoz da deniyor, fil dişi de deniyor. Üstüne, yani devamına on tane zürafa yürüttüm. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın buradan sayıyorum. beş tanenin önüne geri dönüyorum. Yani beşinciye döndüm. Tekrar buraya, bunun üstüne dört zürafa daha gidiyorum.
Buraya dört zürafamızı oluşturduktan sonra tekrar bakın başa dönüyoruz arkadaşlar. Şu arkadaki ipimizi ayarlayalım. Bu arada parmağımdakinin ne olduğu soruluyor arkadaşlar. Ben böyle çoraptan parmaklık dikip kullanıyorum. Çünkü ip gerçekten parmağımı çok kesiyor. Yani şu kısmı sürekli ipi burada burayla çektirdikçe çektirdikçe burayı zedeliyor arkadaşlar. Yara yapıyor zamanla. O yüzden size de kullanmanızı tavsiye ederim. Basit bir şekilde temiz bir çoraptan güzelce dikip parmaklık yapabilirsiniz kendinize veya kullanmadığınız bir eldiven de olabilir. Eldivenin parmak kısmını direkt kesip parmaklık olarak da kullanabilirsiniz. Bakın iki zürafaya geldik. Tekrar geri dönüyorum. Ve arkadaşlar bakın şimdi bu noktada şurayı şöyle genişçe uzunca bırakıyorum. Sonra da ipimi bakın buradan aşağıya yürütüyorum. Bu şekilde aşağıya yürüterek ipimizi, zürafalarımızı yaparak ipimizi geri dönüş yaptırıyoruz aşağıya. Şimdi de yanından bakın beş tane zürafa yapacağım ve tekrar yanına beş tane fil dişi daha yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde alt çayırımızı tamamlamış olacağız. Bakın beş zürafa oldu. Şimdi de yanına zürafadan biraz daha büyükçe bir zürafa yaptım. Diğer yaptıklarımdan. Çünkü burada fil dişi oluşturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben alt çayırı tamamlıyorum ve geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, modelimizin alt çayırını bu şekilde kuruyoruz. Şimdi de hemen ben ipimi iğnemi hazırladım. Şuradan Şöyle kameramızı da sabitleyelim. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde ipimizi şöyle tutalım. Bu şekilde. Şöyle yukarıya doğru tutarsak, hatta biraz daha uzatalım. Altında yürütelim. Bu da ipinizin altta kalıp düğümlerinizin açılmaması için güzel bir yöntem arkadaşlar. Düğümümüzü bu, bu, bu tarafa doğru yaptık. Şöyle yürütelim burada. En dibe doğru. Şimdi arkadaşlar bu yuvanın içine şöyle pırpırlarımı oluşturmaya başlıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört ve şimdi beşinci pırpırımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu noktada dikkat etmemiz gereken şey şu. beş tane pırpırımızı oluşturduktan sonra iki tane yanına uzunca pırpır yapacağız arkadaşlar. Diğerlerinden daha uzun olması gerekiyor. Bakın bu şekilde iki tane uzun yan yana yapacağız. Daha sonra da bunun yanına tekrar aynı şekilde küçük beş tane daha pırpır yapacağım. Yani beş bu tarafta, beş bu tarafta, iki de böyle ortada uzun on iki tane pırpırımız yan yana oluşmuş olacak. Hemen tamamlayayım geleyim. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde burayı tamamladık. Şimdi de iplerimizi kesiyoruz. Dibinden güzelce. Şimdi hemen şu krem rengi ipimi kullanacağım. Onu iğneye takıp geliyorum. Evet hanımlar. İpimizi şu ilk pırpırımızın içine bakın çift düğüm atıyorum ve sabitliyorum. Çift düğüm attığım için dibinden kesebilirim. Daha sonra hemen yanındaki pırpırın içine Bu şekilde bir zürafa. Sonra hemen onun yanındakine bir zürafa daha. Bu şekilde bu tarafa yaptığım beş tane pırpırın üstüne zürafa oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın şurada iki tane büyük vardı ya. Onları şimdi kullanmıyoruz. Şöyle geri dönüyorum şimdi. Sonra buna. Eğer siz geri geri zürafa yapamıyorsanız bu işlemi döndere döndere de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani oyayı elinizde çevirerek buranın üstüne bu şekilde yürütüyoruz zürafamızı. Tekrar sağ tarafa, bakın bu şekilde. Sonra da bunu gitgide eksilterek bitireceğiz arkadaşlar. Burayı bitireyim, geliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu noktada da şuradaki uzun yaptığımız pırpırlarımızın içine ipimi tekrar sabitliyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapacağım. Sonra da hemen yanındakine üç pırpır daha yapacağım. Ve buradaki beş zürafaya da aynı şekilde krem rengi iple böyle kaya oluşturacağız arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Hemen diğerlerini de tamamlayayım. Krem iple olan işimiz bitsin ve bir sonraki aşamaya geçelim. Krem rengi olan ipimle yapılacak olan aşamayı tamamladım ve geldim. Şimdi de tekrar mürdüm rengi ipimle bakın şuradaki yaptığımız kayaların etrafını dönmeye başlayacağız arkadaşlar. İpimi sabitledim.
Ve dibinden kesiyorum. Başlangıçlarda ve bitişlerde çift düğüm atmayı unutmuyoruz. Buradaki kenarlara zürafa yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada iğneyi gerçekten çok beğendim. Yapımı çok daha kolay oluyor diğer iğnelere göre. Daha muntazam ve daha hızlı yapılıyor arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız, denemediyseniz size de tavsiye ederim. Videonun başında gösterdiğim bu sosyete iğnesi denen iğneden arkadaşlar. Instagram'da satan arkadaşlarımız var veya tuhafiyelere de sorabilirsiniz. Onlardan da alabilirsiniz. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz de Oya Çarşısı hesabıyla takip edebilirsiniz. Sadece kendimin değil, bütün emekçi arkadaşlarımızın emeklerini de yayınlayıp sayfalarının elimden geldiğince tanıtımını da yapmaya çalışıyorum. Hepimiz birbirimize destek olalım İnşallah. Bakın buraya geldiğimde ipimi kesiyorum. Daha sonra diğer kayanın etrafını da bu şekilde gideceğim arkadaşlar. Orayı da tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum.
Evet hanımlar, bugünkü modelimi de tamamladım geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek de emeğime destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere yetmiş yetmiş beş liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.